Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Öncelikle her daim yanlarında olduğumuz engelli kardeşlerimizin üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü bir kez daha, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının tanındığı beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü'nü ise şimdiden kutluyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin, milletimizin huzuru ve devletimizin bekası için ülkemize yönelik risk ve tehdit unsurlarıyla mücadelesi kapsamında son bir hafta içerisinde iki P K K'lı terörist daha teslim olmuş, operasyon bölgelerinde mayın ve el yapımı patlayıcı ile mağara, sığınak ve barınak tespit ve imha çalışmalarına devam edilmiş, teröristlere ait ele geçirilen çok sayıda silah, mühimmat ve muhtelif malzeme kullanılamaz hale getirilmiş, Menbiç'te imha edilen üç kilometre tünel ile birlikte Suriye harekat alanlarında imha edilen tünel uzunluğu yedi yüz yirmi sekiz kilometre olmuştur. Kesintisiz devam eden hudut güvenliği faaliyetleri çerçevesinde hafta boyunca biri terör örgütü mensubu olmak üzere iki yüz elli yedi şahıs yakalanmış, bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı dokuz bin iki yüz elli altı olmuştur. Hafta içerisinde engellenen bin doksan şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da altmış bin beş yüz kırk sekize ulaşmıştır. Yine bu hafta içerisinde Hakkari hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetinde otuz iki kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Bölgemizdeki gelişmelerle ilgili olarak İsrail, Batı Şeria ve Kudüs'teki saldırganlığına, Suriye ve Lübnan'ın istikrarsızlaştırılmasına yönelik yayılmacılığına devam etmektedir. Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası toplumun kararlı ve yaptırım gücü olan bir irade ortaya koyarak İsrail'in bölgesel barış ve istikrarı tehdit eden eylemlerine yönelik adımlar atması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Gazze'ye insani yardımların kesintisiz ve güvenli şekilde ulaştırılması, bölgedeki sivillerin acil ihtiyaçlarının karşılanması ve ateşkes koşullarının eksiksiz uygulanması bölgesel barış ve istikrar için elzemdir. Bu minvaldeki her türlü uluslararası girişime ve yapıcı çabaya desteğimiz devam edecektir. Kıymetli basın mensupları, Sayın Bakanımız yirmi yedi Kasım'da Çin'de düzenlenen şampiyonada tarihi bir başarı elde ederek dünya şampiyonu olan Tekvando milli takımımızı, bir Aralık'ta Somali Limanlar ve Deniz Ulaştırma Bakanı'nı, iki Aralık'ta Millî Savunma Bakan Yardımcılığı görevinden emekli olan Sayın Şuay Alpay'ı kabul etmiştir. Romanya Milli Günü münasebetiyle otuz Kasım bir Aralık tarihlerinde Romanya'da bulunan Sayın Genelkurmay Başkanımız kutlama törenine katılmış, çeşitli temas ve ziyaretler gerçekleştirmiştir.
Bu vesileyle dost ve müttefik ülke Romanya'nın milli gününü bir kez daha kutluyoruz. Sayın Genelkurmay Başkanımız üç Aralık'ta ise Kara Kuvvetleri Komutanımızın resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Katar Kara Kuvvetleri Komutanı'nı kabul etmiştir. Sayın Kara Kuvvetleri Komutanımız bir Aralık'ta Katar Kara Kuvvetleri Komutanı ve beraberindeki heyeti makamında ağırlamış. Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız bir üç Aralık tarihleri arasında Katar'a resmi ziyaret gerçekleştirmiştir. Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet ise yirmi altı yirmi yedi Kasım'da Bosna Hersek'te düzenlenen Güneydoğu Avrupa Savunma Bakanları toplantısına Sayın Bakanımız adına katılmıştır. Kuruluşundan bugüne kadar başarılı bir savunma ittifakı olan NATO'nun değerlerini ve sorumluluklarını paylaşan ülkemiz, ittifaka katıldığı bin dokuz yüz elli iki yılından bu yana üstlenmiş olduğu tüm görev ve misyonları başarıyla yerine getirmeye, NATO'nun aktif ve yapıcı bir üyesi olmaya devam etmektedir. Çok yönlü askeri faaliyetlerle birlikte ülkemizin tüm dünyada kabul gören etkin diplomasisi ve başat rolünün doğal bir sonucu olarak iki bin yirmi altı yılının Haziran ayında Ankara'da NATO Liderler Zirvesi düzenlenecek. Zirve programı dahilinde Savunma Sanayi Forumu ve NATO Savunma Bakanları toplantısı gerçekleştirilecektir. Önümüzdeki yıl ayrıca NATO'nun güncel güvenlik ortamına ilişkin iletişim yaklaşımları ile stratejik iletişim alanındaki yeniliklerin değerlendirileceği NATO İletişimciler Konferansı Eylül ayında İstanbul'da, NATO Muhabere ve Bilgi Ajansı sorumluluğunda, muhabere elektronik ve bilgi sistemleri alanında faaliyet gösteren firmaların ve ilgili NATO kuruluşlarının katılımı ile düzenlenecek, yapay zekadan siber güvenliğe, komuta kontrol sistemlerinden veri paylaşımına kadar geniş bir yelpazede yenilikçi çözümlerin ele alınacağı NATO Edge iki bin yirmi altı faaliyetinin üçüncüsü on yedi on dokuz Kasım tarihleri arasında İzmir'de yapılacaktır. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz eğitim tatbikat faaliyetlerinde başarıyla sürdürmektedir. Bu kapsamda Doğu Akdeniz'de ulusal ve uluslararası katılımla icra ettiğimiz Doğu Akdeniz iki bin yirmi beş ile Bulgaristan'da gerçekleştirilen Stonewall fiili arazi tatbikatları başarıyla tamamlanmıştır. Ayrıca Norveç'te ve yerinden katılımla düzenlenen Steadfast Dagger NATO Kolektif Savunma Tatbikatı bugün, Konya'daki Milli Anadolu Kartalı iki bin yirmi beşe iki, Yalova'daki Yıldırım Seferberlik ile İtalya'daki Poggio Dart Hava Füze Savunma Tatbikatları ise yarın sona erecektir. iki Aralık'ta başlayan Loyal Dolos NATO Harbi Hazırlık Denetlemesi, bilgisayar destekli komuta yeri tatbikatına Polonya'da katılım sağlanmaktadır. Yabancı askeri gemilerin limanlarımızı ziyaretlerine ilişkin olarak NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki görevi kapsamında İtalya Deniz Kuvvetleri Unsuru Bergamini tarafından bir beş Aralık tarihleri arasında Aksaz'a, Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Elbe gemisi tarafından üç altı Aralık tarihleri arasında Çanakkale'ye, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri Unsuru Lissus tarafından dört yedi Aralık tarihleri arasında İzmir'e liman ziyaretleri gerçekleştirilmektedir.
Diğer taraftan Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Çepratte tarafından iki yedi Aralık tarihleri arasında Antalya'ya liman ziyareti yapılmaktadır. yirmi dört yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında Katar Deniz Kuvvetleri Komutanı ve beraberindeki heyet tarafından ülkemize ziyaret gerçekleştirilmiştir. Afrika'nın huzur ve istikrarına verdiğimiz önem ile artan askeri eğitim ve işbirliği faaliyetlerimiz kapsamında Senegal Silahlı Kuvvetleri'ne arama kurtarma, deniz gözetim eğitimi ve desteği sağlanması maksadıyla Senegal'de bulunan deniz karakol uçağımız, işbirliği ve güven duygusunun pekiştirilmesi amacıyla yirmi yedi Kasım'da Senegal uçucu personelinde bulunduğu çevre tanıma uçuşları gerçekleştirmiştir. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca artırılmış teyakkuz faaliyetleri bünyesinde yürütülmekte olan esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında bugün Romanya hava sahasında icra edilen hava tecriti eğitimine iki adet F on altı ile katılım sağlanmaktadır. Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ve gözlemci ülkelerin katılımı ile iki üç Aralık'ta Azerbaycan'da gerçekleştirilen Türk Devletleri Teşkilatı Haritacılık Kurumları Başkanları ikinci toplantısına Harita Genel Müdürümüz tarafından katılım sağlanmıştır. Ayrıca yirmi bir otuz Kasım tarihleri arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen Dünya Kickboks Şampiyonası'na milli takımımız adına katılarak altmış yedi kilogram low kick branşında dünya şampiyonu olan sporcumuzu bir kez daha tebrik ediyoruz. Değerli basın mensupları, savunma sanayimizin her alanda yerli ve milli olarak geliştirilen stratejik ve teknolojik ürünlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri daha da arttırılmaktadır. Bu kapsamda son bir hafta içerisinde Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz tarafından muhtelif adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatı tamamlanmıştır. yirmi dokuz Kasım'da Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Kızıl Elma insansız savaş uçağımız, Aselsan üretimi Murat A S radarını kullanarak Karadeniz'de TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Gökdoğan görüş ötesi hava-hava füzesi ile dünyada bir ilki gerçekleştirerek havadaki hedefi başarıyla imha etmiştir. ASFAT Anonim Şirketimiz ile NATO ve Avrupa Birliği üyesi Romanya'nın Savunma Bakanlığı arasında bir adet korvet ihracatına yönelik sözleşme, Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet'in de katıldığı törenle imzalanmıştır. İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda ilk blok inşasına başlanan T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi'nin ardından Milli Denizaltı Milde'nin ilk test bloğu inşasına da Gölcük Tersanesi Komutanlığımızda başlanmıştır. Öte yandan bakanlığımıza bağlı Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz tarihinde ilk kez Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün hazırladığı dünyanın en büyük yüz savunma şirketi arasına girmeyi başarmıştır.
Yerli ve milli savunma sanayimizde elde edilen bu tarihi başarılar, ülkemizin bu alanda ulaştığı yüksek seviyenin somut göstergesi olup, bu süreçte emeği geçen herkesi bir kez daha tebrik ediyoruz. Sonuç olarak bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları, Cumhuriyetimizin ikinci asrında, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda, ülkemiz ve milletimizin huzur ile güvenliği için üstlenmiş olduğu tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.